Onları da oturup çözüm önerilerini getirirler.
Yeni ekonomi, deprem, ekonomi, soğan fiyatı,
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi Türkiye.
toplu soğan kazanacak, bunu konuşacağız aslında ama
Onların hepsinin yeri zamanı var.
Tamam.
Onlar konuşulur, edilir. Ama bence önce gerçekten bu aday belirleme meselesinde bir
Bir dakika sonra. En sevdiğim hamsi.
Buna dair bir hatırlatma yapayım.
Ha, biber olur.
Noktalarımız İsmail Saymaz, ben bu konuyu
Ben söylemeyeceğim şimdi.
Garı ben işe gidiyorum.
alacağım konusuyla ilgili birkaç cümle rica edeceğim.
Eski Çalışma Bakanı Mustafa Kul şu an mesaj gönderdi.
Tamam. O sırada Türkiye.
SHP'nin bakanlarından CHP'li kendisi.
Sağ hocam. Asla hadi sınıfa. Okey.
Diyor ki sizi ilgili diyor, hiç hak etmedikleri halde CHP ittifak partilerine 39 milletvekili verdi.
Ne haber? İyiyim, sen? İyiyim.
CHP'nin
37 benim hesap 39.
Yapma.
37.
Heh, enayi.
CHP'nin milletvekili sayısı 27. dönem milletvekili sayısının altına düştü.
Şşş, sessiz ders tarihi.
Evet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 4 seçimdir 11 milletvekilimiz vardı. Bu seçimde ilk 10 aday içerisinde sadece 4 CHP'li aday var.
Türkiye'nin
12 milletvekili çıkardık ancak bu 12 milletvekilinin sadece 6'sı partide kalacaktır.
güneyinde ne var?
Yani 11 milletvekili 6 kalacak.
Pizza? Hayır.
Eğer ittifak partilerinin bir gücü var ise adaylar 11 Nisan'dan sonra koyulmalı diyor.
Müslüman.
Ardından da Mustafa Sarıgül'ün değerlendirmesi var.
Yok ebelin.
O daha uzun olacak ama ittifak, yani bu ittifak partilerine bir
Suriye, Irak, Kıbrıs ve İran. Doğru.
kesin seçilecek yerlerden kontenjanlar ayrılması.
15 dakika sonra. Selam, selam.
Evet, birincisi.
Az hocam.
İkincisi aldıkları oyun çok üzerinde kontenjanlar ayrılması.
Bu ders boş resim çizin.
İsmail, çünkü aday olabilmek için
Üçüncüsü hocam.